Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, bugün direkt konuya giriyorum. Çünkü yanımda biraz kendisine karşı tripli olduğum bir arkadaşım var. O yüzden kendisiyle çok konuşmadan daha çok sizinle sohbet ederek ilerlemek istiyorum. Direkt soruyu sorup kendisine öyle döneceğim. Ee, hasta olduğunu hissettiğinde ilaç içmek hastalığı önler mi diye kendisine soruyorum. Sina Bey.
Kendisi soruyu ezberleyemediği için <laughs> ve biraz konuşursak unutacağı için hemen onu söyledi.
Ay çok fenasın.
Bu arada benim bir YouTube'da programım var, Bilenden. <laughs>
Söylemeyecektim. Söylemeyecektim çünkü bana bir alo bile demedi yani. Bir Sibel'cim Blender diye çok havalı bir kanal açtım.
Evet.
Müthiş içeceklerimden içmek ister misin falan diye bir davet yok.
Ha, konuk olarak mı? Tamam canım, her, yeri zamanı var her şeyin.
Şu kadar öksürdün geldiğinden beri. Geçen programda bana salladın öksürdüm diye. Hasta olur muyuz olmaz mıyız diye.
Evet, bu arada korona olmadım Sibel yüzünden. <laughs> Öyle bir update yapabiliriz, problem yok.
Evet. Negatif.
Ama ben biraz daha riskliyim şimdi. Umarım olmazsın.
Bye bye.
<laughs>
Bu sefer sana bye bye. Gayet sağlıklıyım. Nasıl?
Konumuz da hasta oldun <laughs> demişken.
Falan. Yine denk geldi.
<laughs> Neydi bir dakika?
Nasılsın?
Ha, e, ne iyiyim.
İyi, iyi, iyi.
Program yapıyor. Hakikaten güzel gidiyor bu arada.
Maşallah.
Hatta biz bunu çekerken bugün Burak Yörük'le olan bölümüm çıkacak.
Wow.
Gerçekten ünlü bir konuk olduğu için onu aldım.
Wow.
<laughs>
Burada da bana mı taş geldi acaba sen değilsin deyip?
Hayır canım, estağfurullah.
Ha?
<laughs>
Mevzu buysa eğer geldiğinden beri bana, bak bana yapmadığını bırakmadı geldiğinden beri.
Yok, hayır canım.
Yok neyse söylemeyeyim, çok özel hayata giriyor. Ne dedin sen bana, bir şey dedin.
Hayda şimdi.
Neden sevgilim olmuyormuş benim?
Sevgilim yok dedin. Ben de belli dedim.
İşte ama belli, hani niye belli olabilir ki benim sevgilimin olması?
<laughs> Hayır dedim ki Türk erkekleri seni anlamaz dedim. Senin gibi.
Türk erkekleri beni neden anlamasın?
Anlamaz işte. Çünkü çok dolu ve e, enerjik bir insansın. Böyle biraz Doğu Batı sentezini iyi gerçekleştirmiş.
Çok utandım. Teşekkür ederim.
Mahmut Orhan gibi. <laughs> Ya alakası başka bir konu da.
Peki. Sırf o yüzden yani.
<laughs> Evet evet.
Ben de bunu kötü niyetli bir şey miydi?
Yo yo işte sen böyle birazcık şimdi anlamsız bir seksist bir muhabbet yapacağım.
Sana karşı böyle.
Şimdi kadınlarda bu alınganlık. <laughs>
Hayır, hiç alınmıyorum. Bu arada benim alınmama gibi bir huyum var biliyor musun?
Evet. Kesin vardır. Tabii biliyorum. <laughs> Hiç alınmaz.
<laughs> Gel. Bugünü sayma. Bugün sana bilerek böyle davrandım.
Evet. Ha niye?
Niye? Çünkü yanında annen yok. Tek gelmişsin.
Evet, arkadaşıma geldim.
<laughs> Seni koruyacak kim bakayım?
Ee, Türkiye'nin en genç fizik profesörü adaylarından biriyle geldim ama işte siz ne anlarsınız? Hiç adama sormadınız bile ne yapıyorsunuz?
Gördüm. Yok. Ama ben
Görüyorsunuz değil mi? Türkiye nereye gidiyor da konuşabiliriz bu program.
çalışıyordum, çalışıyordum ben.
<laughs> Ha işte hiç konuğunun yanında arkadaşı geliyor, hiç merhaba bile demiyorsun.
Ek şey yani.
Böyle bir böyle bir program sunucusu.
Konum.
Tam ne hastalık, ilaç falan, evet ne?
Konuşalım hadi.
Ne içersin dedik, ne yersin dedik.
Evet, kahve geldi, yalan yok.
Ya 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 hiç memnuniyet sıfır.
Adam filtre kahvesi geldi.
Allah'tan gelenlere acı acı pis pis şeyler içirmiyorum böyle blendermış neymiş.
<laughs> Evet, haklısın.
Bak su var önünde.
Biraz daha evet safe programdayız.
Ben olsam bana ne koyardın o şeylerin içine? Acı biber falan.
O sana bağlı. Genel kültürünü ise mükemmel bir karışım da olabilir.
<laughs> Sence? Bana herhalde böyle yaban...
Evet, muhtemelen kötü bir karışım. <laughs>
<laughs> Bana yaban mersini, böğürtlen, frambuaz ve kırmızı ne kadar güzel.
Sana ödüllerini çok güzel getiririz ama soruları bilirsin.
Mesela ne yani ne neyi bilemeyecekmişim acaba şöyle bir program sunup da
Ne mesela yani genel kültür. Mesela. Tamam, İngiltere Dışişleri Bakanlığı'ndan geçenlerde emekli edilen hayvan hangisidir?
bak ezberlemiş sormuş gelmiş.
A. Köpek, B. Kedi, C. Papağan.
Bence papağanı emekli etmişlerdir çok konuşuyor diye. Ne gerek var?
Diyorum, cevabım bu mu?
Değil mi? Dur bir dakika, bir dakika dur düşünüyorum.
Cevabım bu mu?
Ne? Ağzının içinde konuşmasaydın keşke.
Nasıl benim programa döndü ama programımız?
Şöyle diyor. Kedi. Hani diliniz dönsün.
Ama hile yaptın ya.
<laughs> Ama
Tamam hadi. Burada ekibin seninle olmayacak orada, görürüz.
Ay sen de sana bir şeyler olmuş. Senin programın programın olduktan sonra şöyle falan davranmaya şöyle.
Ben çok havaya girdim. <laughs> Evet. Yok, koronadan çıkmıştık ya karantinadan.
Şöyle.
Çok kötüydüm sana geldiğimde.
Evet.
Depresyondaydım. Şimdi daha mutluyum.
Güçlenmişsin. İzleniyor galiba.
Güçlendim. Bir de sabah spora gittim.
Falan.
Hı? Ne diyorsun? Yakınım aldım. <laughs> Evet.
Şov var, şov. Hadi bakalım.
Evet.
Evet, bayağı bir soru şey ya, sen ilaç çok içer misin böyle?
Dur, soru ne ya? Hakikaten.
Ah başım ağrıdı bir ağrı kesici atayım.
Biraz evet. Bir ara başım ara böyle
İlaç içmekten konuşamıyorsun <laughs> diye.
başım ağrına direkt evet. <laughs> İyi gelmiyor. İlaç firmalarını karşıma almak istemem.
Neden? Reklam mı alıyorsun?
Korkuyorum. Hayır yok, korkuyorum.
Allah Allah. Niye sana ilaç satmazlar?
Medikal işimiz var da ihracat.
<laughs>
<laughs>
Yanlışlıkla o blenderların içine artık şeyler atma da öyle aspirin falan.
Yok yok hayır yapmıyoruz da. Bir ara çok böyle başım ağrıdı mı hemen ilaç içiyordum. Ee, sonra biraz karaciğere zarar verdiğini öğrenince biraz azalttım.
E tabi. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben en son ilacı galiba böyle ateş düşürücü şuruplar var böyle rengarenk.
Hı. Hı.
Annem ben hasta olsam da olmasam da onu vitamin mi zannediyordu, ne yapıyordu bilmiyorum ama hayatım boyunca o güzel renkli ama iğrenç tadı olan şurupları içtim arkadaşlar.
Aksine tadı çok güzel o şurupların.
Ay hayır ya, bir kere çok zararlı.
Ya sen ne anlarsın medikal?
Küseceğim ama <laughs> ağlamaya başladım.
Bir şey diyeceğim, hakikaten tadı çok güzel ama portakallı, çilekli falan.
Hayır bir kere çok kötü ve zararlı şeyler onlar. Ben çocukken onlardan çok içmiş, içirmiş annem bana.
O ayrı. Hı. Artık hiç içmiyor musun ilaç?
Ben hiç ağrı kesici bile içmem.
Ya hadi abi.
Evet, ben çünkü hiç hasta olmuyorum.
Klasik. Ben hiç ilaç kullanmıyorum.
Evet, hiç mi?
Çaya şeker atmıyorum. İlaç kullanmıyorum.
Atmıyorum.
İşte ne bileyim.
Ama şey tatlı yiyorum. Çaya şeker atmak yerine işte böyle bir pasta, bir cheesecake, bir baklava.
Hiç ilaç kullanmıyorsun.
Ne kullanıyorum biliyor musun? İşte balık yağı arada. Ne bileyim böyle çok güçsüz kaldıysam böyle vitamin işte suda eritiyorum.
O ilaç değil canım. Tamam, onlar ilaç değil. Sen
Kullanmıyorum.
Tamam, inandık. Evet.
Evet.
Soru neydi? <laughs> Allah aşkına.
Soru şuydu.
Ha.
Hasta olduğunu hissettiğinde ilaç içmek hastalığı önler mi?
İlaç kullan. Önler. Bunu da şöyle açıklarım.
Önler.
Bir, gerçekten hastalık semptomların varsa, yani psikolojik olarak öyle değilsen ve hastalık semptom önleyici ilaçlar olduğu için evet, hastalık semptomlarında ilaç almak hastalığı önler.
Neden bu kadar ilaç var? Hı hı. Hı hı.
Bir.
Peki doktor bey, görüşmek üzere. <laughs>
Psikolojik olarak hasta olduğunu hissedip hasta, yani ilaç aldığında da plasebo etkisinden dolayı psikolojik olarak kendini tedavi ettiğin için önler. Bu yüzden iki şekilde de iyileşmiş oluyorsun.
İlaç almasan da bu e, hastalığı önleyecek bir sebze ya da bir meyve deyip o, ona da okeyiz.
Yeteri kadar inanırsan evet önler.
O zaman neden ilaç içiyoruz?
Evet. Çünkü ilaçta daha çok inanıyoruz.
O zaman e, armuta, armuta, ıspanağa inanalım o zaman.
Çünkü meyvenin direkt hani bu meyveyi yedim mi iyileşirsin. Ama ilaçta bir e, bileşim var.
Yine alta yorum atacaklar. Kız boş konuşuyor. Sina daha iyi biliyor.
<laughs> Öyle mi demişler?
İşte Sina çok iyi cevap verdi.
Bir şey diyeceğim. Evren rengi konusunda o kadar haklıydım ki bu arada.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Yani bir araştırılsın yani.
Peki benim şeffaf demem, şeffafla beji aynı renk demem.
Düşün sonra yorumlarda <laughs> niye öyle demiş.
Ama yazsınlar. Herkes haklı. Yazın. Canınız sağ olsun arkadaşlar.
Önceki programda evren ne renktir tartışmıştık ve ben çok mantıklı bir cevap vermiştim.
Bayağı da izlendin. Hadi yine iyisin.
İzlendik mi?
İzlendin tabii. <laughs>
Vallahi beklemiyordum bu arada. Yalan olmasın.
Neden?
Ne bileyim, öyle bir şeyim yok bence ama.
Zaten benimle ilgili hep böyle bir negatif bir şeylerin var senin. Yok beklemiyordum falan.
Hayır be, seninle alakası yok. Kendimi gömüyorum ya.
Gömme artık yeter. Gömmek yok. Bitti.
Tamam, pozitif.
Şu anda ilaçları gömüyoruz.
İlaç içmek önler. Plasebo etkisi yaptığı için de önler. Bence iki türlü de kârdasın. Ama e, tabii hasta değilken ilaç içmeyin mesajını da verelim.
Yani evet, bravo.
Yanlış olmasın. Evet.
Çünkü insanlar alışmışlar. En ufak böyle bir işte burunları bile aksa antibiyotik içen insanlar tanıyorum ben. Yani antibiyotik eskiden artık veremiyorlar da.
Antibiyotik, hiç o kamu spotunu izlemediniz mi? Bir adam var ya. Doktor hanım geçen seferkinden verecek misin?
<laughs>
<laughs> Bayılıyorum o, o kamu spotundaki.
Değil mi öyle? Geçen sefer ne verdiyse artık bir daha versin.
O adam o kadar iyi oynuyor ki yani. O adam hasta olduğuna ve o antibiyotiği bilinçsiz bir şey.
Benziyorsun biraz. <laughs>
<laughs> Biri bana yazdı sana benziyor diye, çok bozuldum.
Arkadaşlar
Ama abiye de ayıp olmasın da hani benzediğimizi düşünmüyorum.
gerçekten.
Evet.
Şöyle yapar.
<laughs> Evet.
<laughs> Öyle yaparsan benziyorsun. Bizim yönetmenimizi göstersek <laughs> o da birazcık benziyor.
Antibiyotiği kafanıza göre kullanmayın.
Özür dilerim.
Benziyor mu? Ne alaka ya?
Bilmiyorum, adamın tipi unuttum.
Yönetmenimiz kime benziyor biliyor musun?
Kime?
<laughs> Çok alakasız bir yere. Ütopya izledin mi?
<laughs> Hayır.
Biliyor bence şu an kime. Valla. Tuncay Kesar. Evet, çok benziyor. <laughs>
Hmm. Hadi bakalım. Tamam, sen diyorsun ki önler içelim ama eğer o hastalığın ilacıysa onu içelim, değil mi?
Hı.
Doktora gitmeden ilaç tüketmemeliyiz.
Evet, doğru semptomik ilaçları evet. İçersen iyileşirsin.
<laughs> Bravo, bu rüzgar da şöyle esiyor bak.
Allah. Allah ya.
Saçlar şöyle falan oldu.
Dağıldık.
Güzel, bence böyle kalsın, biraz değişiklik yapalım.
Bence tropik bir hava var. Evet.
<laughs> Daha ne kadar tropik bir hava yaratabiliriz? Şuraya bakar mısınız?
Çok güzelmiş yeni stüdyonuz. Bunu da hop.
Gerçekten.
Harika. Maşallah der misin? Ben çok inanıyorum.
Maşallah. Bir dakika.
<laughs>
Maşallah.
Kanala abone olursanız ve aynı zamanda...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Program böyle bitmiyor.
Ne?
Doğru cevabı söylüyorsun.
Beni bye bye diyor. Söylemedim yani, herkes kim kim canı içmek isteyen içsin, <laughs> içmek istemeyen Nasıl bir program, ben bu konuda <laughs> İçilmemeli.
Ne böyle değil bu program ya? Şaka mı abi? Doğru cevap yok mu? Biz o
Hasta olduğunu ha, hissettiğinde, hasta olduğunu sadece hissettiğin zaman ilaç içemezsin.
içilmemeli başka bir şey. Ha.
Öyle bir lüksün yok. Doktora gitmen lazım.
Tamam, ben bunun aksini iddia etmedim.
Kontrol olman lazım. Eğer hastalığın o ilacı içecekse dozuna göre içmen.
Soru bu değil ki ya. Oo, oyuna getirdiniz.
Soru bu. Aman.
Beni şeye şey cahil bilmeden ilaç içiyor.
Ne? <laughs> Evet. Sen çok cahilsin. Bilmeden ne bulsan içiyorsun Sina.
Ya neyse, bu böyle değildi bu program.
Bu konukları da memnun edemiyorsunuz. Hem ne şey konuyu beğeniyorlar ne
Allah'ım ya. Doğru ce- soru o değil, cevap o değil.
sus sus deme öyle, alta kötü yorum yazdıracaksın.
Yazın, gömün Sibel'i.
Yazmayın. <laughs> Arkadaşlar hemen kanala abone olur, güzel yorumlar yazmaya devam ederseniz <laughs> çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.